Toluka u toluka u. H H U H U H U. TRT Çocuklar Rüzgar Günler. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün saat 7'den 7 geçiyor. Adresimizi hatırlayalım. Pekala www.deniz.com. Ayrıca bizi Facebook'ta ve Instagram'da takip edebilirsiniz. Ayrıca TRT Çocuk Mobil'e girip Deniz TV'ye girin. Bazen o gerçekçi yarışmamıza başlıyoruz. Telefonum çalıyor. Alo. Alo. Hoş geldin Kerem Can. Hoş bulduk. Sen nerede yaşıyorsun? Almanya'da. Almanya neresi uzak? Bayern Köprüsü. Bayern Köprüsü, evet. Kimler var sende? Anne ve baba var. Anneyle babam var. İlk önce neyle yarışalım? Araba kar. Araba kar. Karı seçelim. Pekala. İlk yarışmamız olacak bir seçelim. Du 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 du.
S ve nerededir? Kar, araba, bina. Kerem hazır mısın?
Hazırım.
Süremiz başlıyor.
Şimdi seçeyim.
Pekala. Volkswagen mi Citroen mi?
Volkswagen. Doğru cevaptır.
Pekala. Audi mi Mazda mı? Audi mi Mazda?
Mazda. Doğru cevap.
Volvo mu BMW mi? Volvo mu
BMW mi? Volvo. Volvo dedi, doğru cevap. Acura mı Dodge mu? Dodge. Acura. Acura dedik, doğru cevap.
Şimdi Renault mu Volkswagen mi?
Renault. Fu fu. Doğru cevap. I. Skoda mı Dacia mı? Skoda. Son bir saniye. Fu fu fu. Cevap I. Citroen bir de Nissan. Citroen. Son 2 saniye. I. Şef fu fu diyecek. Süremiz bitti. Pekala. Hediyeni kullan. Hoşça kal. Tut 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 tut. Ve şimdi de böyledir. Şimdi de Amerika'dan sesleniyorum. Alo. Alo. Efe Yağız merhaba. Merhaba. Hoş geldin, nasılsın? İyiyim.
Nerede yaşıyorsun?
Buradalar.
Bursa'da tüm arkadaş selam veriyorum. Ne oyun oynayacağız?
Evim nereye galiba?
Pekala.
Pekala. Şimdi seçelim. Du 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 du.
Ve meyve sebze yemekleri tanıyalım.
Süremiz meyve ve sebze yemek ve pekala. O elma mı mango mu? Elma. Fu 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 fu. Elma dedik, doğru cevap. I. Limon mu et mi? Et. G. Yanlış cevap. I. Süt mısırı. Süt mısırı mı acı biber? Süt mısırı. Fu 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 fu. Evet, doğru cevap. I. Havuç mu turta? Havuç. Fu fu. Evet, doğru cevap. I. Gazlı içecek. Gazlı içecek mi süt mü? Gazlı içecek. Zararlı. Fu. Gazlı içecek dedi, doğru cevap. I. Et mi sushi mi? Et. Fu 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 fu. Et dedi. I. Lollipop mu hamburger mi? Lollipop. Fu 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 fu. Doğru cevap. I. Acı biber mi? Karpuz. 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 Karpuz diyecektik. Süremiz bitti. Hediyeni kullan Efe. Yağız, hoşça kal. Tut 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 tut.
Yeniden hoparlör gönderdik arkadaşımıza. Efe Yağız'dan. Pekala. O çalır. Alo.
Alo.
Dila Baran merhaba. Sısım. Nerede yaşıyorsun?
Amerika'da.
Amerika neresiymiş, uzak mı? Antep fıstığı ben de severim. O da fıstıklar Hacı.
Hacı Baba vardı.
Hacı Baba'yı ben de çok severim. Diyarbakır'da var mıydı?
Diyarbakır'da var. Pekala. Şimdi ilk yarışmamız ne? Bir seçelim. Tu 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 tu. Nesi meşhur dünya oyunu? Dila hazır mısın? Hazırım. Süremiz başlıyor. F f f f. Nesi meşhur dünya
oyunu?
Ankara mı? Paris mi? Sokak ışıkları Ankara. F f f f. Ankara dedik, doğru cevap. I. Bina kıyıları. İzmir mi? Akşehir mi? İzmir. F f f f. İzmir dedik, doğru cevap. I. Yazı pış. Yazı pişki. Pıskiye. Bursa mı? Antalya mı? Antalya. F f f f. Antalya dedik, doğru cevap. I. Bayern Köprüsü. Almanya mı? Eskişehir mi? Almanya. F. Almanya dedik, doğru cevap. I. Elazığ İsviçre. Elazığ İsviçre mi? Ankara mı? Ankara. Ya Elazığ. F f f f. Elazığ dedi, doğru cevap. I. Ceylan Karavil Park ve Ramadan. Diyarbakır mı Bursa mı? Diyarbakır. F f f. Diyarbakır dedik, süremiz bitti. Hiç Ceylan'a gittin mi? Gittim. Hediyeni kullan. Hoşça kal. Tut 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 tut. Bir Apple bilgisayarı gönderdik. Pekala. Pekala. Şimdi arkadaşımıza bağlanıyoruz. Alo. Alo.
Aslı Ela merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim.
Nerede yaşıyorsun?
Ankara.
Ankara'da siymiş.
Ankara'nın iyiydi.
Acı babayı ben de severim gene. Pekala. İlk oyunu hangisi?
TRT Çocuk Kahraman.
Onu da oynayacağız. Peki. Fıstıklar neymiş?
Fıstığın bir ceviz'i ya da ayvası.
Islık ve ayva. Islıkla ayva. İlk oyunumuza bir seçelim. Du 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 du.
Sıradaki oyunumuz TRT Çocuk Kahramanları. Aslı hazır mısın?
Hazırım.
İyi peki.
TRT Çocuk Kahramanları dedik. Küçük oyuncaklar. Uzaylı çocuk mu Aslı mı?
Uzaylı çocuk.
Uzaylı. Doğru cevap mı? Akıllı tavşan Momo. Momo mu? Boğaç mı?
Momo.
Baba. Cevap I. Pırdino. Porsuk mu? Kayra mı?
Kayra. Kayra.
Porsuk olacaktı. I. Abur cubur. Sevim mi? Mavi araba mı?
Sevim.
Sevim dedik, doğru cevap. I. Olsa yarışçı. Panter mi? Doğru mu?
Panter.
Hemen de yazıyoruz. Doğru dedik. I. İbi. İbi mi? Aycık. Hoppa mı? Hoppa mı? Ayıcık. Büyük mü?
Hoppa.
Hoppa dedi. Cevap I. Kara mı tela? Doğru. Karatay mı Telali mi? Diyecektik. Süremiz hemen bitti. Evet. Hediyeni gönderiyoruz seni arkadaşım. Hoşça kal. Tut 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 tut. Ve yarışmamızın sonuna geldik arkadaşlar. Bir oyun seti birlikte adresimizi atlayalım mı? www.
Denizvlogo@net.com yazabilirsiniz. Ben kaçtım. Tekrar görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ah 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 ah. Ah, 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 ah.